Arkadaşlar merhaba. Mehmet Efe'yi göreniniz var mı? Bize bir oyun hazırladı ama kendisi ortalıktan yok oldu. Allah Allah. Seslenelim mi? Aa, seslenmeden geldi bile. <laughs> Merhaba Mehmet Efe.
Şimdi çekicilere vurdu.
Heh. Evet. Mehmet Efe hemen oyunu anlatmaya başladı ama öncesinde bir arkadaşlarına merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Merhaba. Arkadaşlarından da sana merhaba. Hadi o zaman ne yapacağız? Çekiçlerim var bakıyorum. Kaç tane?
Bu
2 tane çekicim var.
evet, birisi ana için
Aa, benim. Birisi anne için, birisi de Efe için mi? Ne kadar güzelmiş bunlar bu arada.
ters.
Evet. Aynı gerçek çekiç gibi Mehmet Efe ama oyuncak değil mi bunlar? Gerçek değiller. Plastikler. Senin elindeki de tahtadan değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi ne yapacağım?
Metro taşlarını vurmak için.
Anladım anneciğim. Peki bir şey söyleyeceğim sana. Bu kutuları şimdi ne yapacağız? Bu kutuları mı açmaya çalışacağız bununla? Öyle bir oyun mu hazırladın bize?
Evet, böyle
Ha, sırayla.
yaptı.
Ha, vurarak kutuları açmaya çalışacakmışız. Peki. Hah, Mehmet Efe başladı bile.
Şu anda başla.
Ama sen bir tanesini aç bakalım, içerisinden ne çıkacak bir bakalım. Ama o şekilde sanki açılmaz gibi. Şöyle yan mı döndürsen acaba? Bu şekilde mi açılır? Ne dersin?
Yok.
O zaman önce ben bir açmayı deneyeyim mi?
Sen aç.
Tamam, o zaman ben de bir tane sarı deneyeyim. Bakalım açabilecek miyim? Ah, şöyle yapalım. Sanırım benim çekicim birazcık. Peki bir de elimle deneyelim bakalım. Ay! <laughs> Mehmet Efe fırladı. Acaba sen bana yardım mı etsen?
Evet.
Bu birazcık sıkışmış gibi sanki. Bana biraz yardım eder misin?
Pat.
Patladı mı?
Pat.
Aa, boş çıktı o. Tüh. Hadi sen bir tane dene bakalım.
Diyor.
Bakalım onun içinden çıkacak. Hadi vur bakalım.
Aa, boş.
Boş mu, emin misin? Bir bakalım.
Boş.
Aa, o da boş çıktı. Tüh. Şimdi sıra bende mi?
Şurada.
Hadi bende sıra. Ben de şuna deneyeyim bakayım. Ay. <laughs> Mehmet abi ben pek becerikli değilim bu konuda galiba.
Aa, yok. Aa.
Aa, onun içinde de hiçbir şey yok. Tüh. Hadi sıra sende. Kaç tane kutumuz kaldı? 1, 2, 3, 4 ve 5 kutu kaldı. Hadi sıra sende bakalım. Aa, evet onun içinde bir şey var gibi. Öyle açma sakın, dökülür. Dökülür. Yavaş. Sakin ol. Açamadın mı?
Açamadım.
Tüh, şöyle vur bakalım açılacak mı?
Açılıyor gibi sanki. Dur bakayım. Ben de yardım edeyim şöyle elimle bir. Ay ay. Bu kutular sıkışmış galiba Mehmet Efe. Aa, sıkışmışlar. Ah, ah, bunlar ne? Bir şeyler çıktı içinden bak. Sen ne hazırladın bize? Bunlar ne Mehmet Efe?
Come.
<laughs> Kamyon mu? <laughs> Bakın arkadaşlar, Mehmet Efe'nin söylediği gibi bir tane kamyon çıktı içinden.
Evet, evet.
Bakın çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Evet, çok güzel. Hadi diğer kutuları da açalım mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Bunun içinde var.
Onun içinde mi var? Hadi bakalım ondan ne çıkacak peki? Bakalım. Aa! <laughs> Mehmet Efe bu hemen açıldı. Ne çıktı bunun içinden?
Aa. Aa.
Sence bu ne peki?
Aa. Aa. Kamyoncu bu.
Evet, bu kamyon değil. Hadi bunu da yapalım. Ne olduğunu gösterelim arkadaşlarımıza.
Evet.
Bakın arkadaşlar, bu da.
Kepçe.
Evet, kepçeymiş. Bak bu da anneciğim.
Evet.
Bir tane kepçe çıktı bu kutunun içerisinden de.
Evet.
Hadi diğerlerine de bakalım mı? Diğer kutularda neler varmış. Şimdi bir kepçemiz, bir tane de burada kamyonumuz oldu, değil mi? Bu kutuyu da açtık. Şimdi diğerlerini aç bakalım.
Aç. Pat.
Bakalım. Aa, boş çıktı o. <laughs>
Buraya açayım.
Evet. Hadi şimdi bunlara bakalım.
A.
O mu? Aa, onların içinden de çıktı bir şeyler. Ne oldu?
Ya. Ya. A.
Aa, ne güzel patlattın sen öyle o kutuyu. Evet, çok güzel. Tamam. Buna da bakalım ne olduğuna.
Bak.
Bir de kırmızıya da bakalım mı? Kırmızının içinde ne var? Son bu kaldı çünkü. Ona da bir bakalım. Ne var onun içinde?
Boş.
Boş mu?
Pat.
Hadi o zaman bunu yapalım.
Patto.
Patladı mı? Bunları yapalım o zaman. Bakalım bunların içerisinde
Boş. Boş.
ne çıkacak bakalım. Tamam. Boş muymuş?
Boş.
İyi tamam, hadi bunu yapalım. Bakalım ne çıkacak annesi. Bakın son kutumuzdan da böyle bir çekici çıktı.
Böyle böyle çekik.
Evet anneciğim, çekici o. Bakın şöyle arabalarımızı gösterelim. Ne kadar güzeller değil mi?
Evet, yardım için.
Evet, şimdi ne yapacaksın? Sen bunlarla oynayacak mısın Mehmet Efe?
Evet.
Hadi o zaman arkadaşlarımıza görüşürüz diyelim mi?
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın da diyelim mi? <laughs> Ama bu tarafa doğru dönüp söyle. Hadi görüşürüz de arkadaşlarımıza.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben.
Hoşçakalın. Evet.
Ben.
Evet.
Kule.
Tamam. Mehmet Efe oynamaya devam edecekmiş arkadaşlar.
Kule.
Hoşçakalın.
Kule.